Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Sosyal Sorumluluk Projesi efendim. Gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya devam edin. Bugün çok özel bir yerdeyiz. Trakya'mızın çok özel e, illerden olan Edirne ilimizin çok özel e, ilçesi olan Keşan ilçesindeyiz efendim. Burada Türkiye'de tek bir park var. Çok özellikli olan bir park. Bu gerisi, geri dönüşüm parkı efendim. Bundan dolayı Türkiye Cumhuriyeti Keşan Belediyesi'ne, çalışan emeğine teşekkür ederiz efendim. Gerçekten geri dönüşüm hem bizim için, hem çevre için, hem doğa için çok önemli arkadaşlar, canlar, dostlar. Böyle tel örgülerle çevrilmiş, artı demir kapısı olan, ayrıca burada çok özel yiyecek, içecek olan güzel bir e, marketimiz var efendim. Gerçekten çok güzel. Herkesi Edirne'mizin Keşan ilçesindeki geri dönüşüm parkına bekliyoruz. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Bu geri dönüşüm parkını hep beraber gezeceğiz. Gerçekten bunun örneği Türkiye'de yok efendim. Tüm yerel yönetimlerden ve büyük şehirlerden böyle geri dönüşümlü parklar istiyoruz efendim. Burada geri dönüşüm e, ürünlerden, şeylerden çok güzel bir park haline getirmişler. Böyle çok güzel sanat eseri getirmişler. Gerçekten çok güzel. Hem Keşan ilçemizdeki yaşayanlara, hem yerel yönetim, hem Türkiye Cumhuriyeti Keşan Belediyesi'ne teşekkür ederiz dedim. Gerçekten çok güzel bir örnek. Çok güzel park haline getirmişler. Hem büyükler için hem küçükler için. Çok güzel ayrıca oturma yerleri var böyle. Kafeteryalar var. yedi yirmi dört saat rahatlıkla e, ne diyelim güzel vakit geçireceğiniz yer. Burası e, Keşan ilçemizin yeni mahalle bölümünde efendim. Burada da ayrıca pet parkımız var. Hayvanlarımız için çok özel parkları, parkları var efendim. Gerçekten çok güzel. Burada karşı tarafta çocukların oynayabileceği oyuncaklar var, şeyler var efendim. Böyle çocuk oyun alanları var. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Ve e, tel örgüyle güvenliklerini aldıkları için hem çocukların ailece e, gönül rahatlığıyla gelip gele, gezebileceği, oyun oynayabileceği, güzel vakit geçirebileceği özel şey. Ayrıca böyle çöp kutular var. Gerçekten parkımız hem tertemiz hem de çok bakımlı. Bundan dolayı buraya gelen misafirlerimize, insanlarımıza ve buranın temizliğini yapan esnafımıza, temizlik görevlimize teşekkür ederiz. Ne diyoruz? Parkları, bahçeleri, Ser, e, müzeleri, şehitlikleri, camileri her zaman tertemiz tutmak zorundayız efendim. Gerçekten çok güzel. Buradaki gördüğünüz hep e, oyuncaklar, oyun aletleri tamamen geri dönüşümlü oyun aletleri efendim. Gerçekten çok güzel. Tamamen yeşillik alasını yapmış. Ve akşamları çok güzel görsel oluyor e, ışıklardan dolayı. Vallahi böyle bir parkı her yerde istiyoruz efendim. Böyle çok güzel gerçekten. Burada hayvanlarımız var, dostlarımız var, kuşlarımız var. Kedi köpeklerimiz var burada güzelce. Gerçekten çok güzel. Burada ayrıca geri dönüşüm kutuları var böyle. Hep diyoruz ki bulunduğumuz yerleri, çevreyi ve sokakta her tarafı tertemiz tutalım. Tüm çöpleri geri dönüşüme ve çöp kutularına atalım efendim. Gerçekten çok güzel. Vallahi gerçekten Keşan halkını, burada yaşayanları kıskandım. Evet, yerel yönetimler, illerinizde, ilçelerinizde, mahallelerinizde, köylerinizde ve her yerde böyle geri dönüşümlü parklar, farklı, temalı parklar istiyoruz. Hayvan, hayvan park, hayvan parkları istiyoruz. Çok farklı farklı zeka parkları, nefes parkları ve labirent parkları istiyoruz efendim. Herkesi Edirne'mizin Keşan ilçesindeki geri dönüşümlü parka bekliyoruz efendim. Hepinize iyi eğlenceler, iyi eğlenceler, iyi eğlenceler, afiyetler olsun, afiyetler olsun. Canlar, dostlar, herkesi bekliyoruz. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Sosyal Sorumluluk Projesi'nin kapsamında gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya devam ediyoruz. Bugün çok özel bir yerdeyiz. Neredeyiz? Türkiye'nin ve dünyanın kalbi olan, Avrupa'nın kalbi olan Marmara bölgesinde İstanbul ilindeyiz arkadaşlar, canlar, dostlar. Bugün de çok özel bir yerdeyiz. Avrupa'nın en büyük birinci sıradaki otogarı ve dünyanın en büyük üçüncü otogarındayız. Neresi burası? Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan, İstanbul halkına ve Türkiye'ye ait olan Büyük İstanbul Otogar'dayız efendim. Burası Esenler'e bağlı Büyük İstanbul Otogar efendim. Büyük İstanbul Otogar'ımız iki yüz elli dönümlük üç katlı olan bir yerdir efendim. Yaklaşık üç yüz tane firmamız var, beş yüz tane kadar yazıhanemiz var. Günlük ortalama olarak yüz elli bin kişinin seyahat ettiği çok özel bir yer var. Yaklaşık günde de iki bin beş yüz tane otobüs, e, firmaların, arabaların çıkışları var efendim. Burası sadece bir otogar değil efendim. Çok özel.
Sosyal alanların olduğu ve kültür alanının olduğu çok özel bir yer efendim. Gerçekten dünyada benzeri olmayan ve Türkiye'nin içinde de benzeri olmayan en büyük otogarlardan biri efendim. Büyük İstanbul Otogarı, Esenler İstanbul arkadaşlar. Şimdi hep beraber bu güzel büyük otogarı hep beraber gezmeye devam edeceğiz. Otogarın dışında en önemli olan şeyler sosyal alanları var efendim. Sosyal alanları Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Gençlik Ofisi var. Evliya Çelebi var. Kütüphanesi olan tek e, otogar efendim dünyada. İlaveten bunun altında metro geçen yine tek otogar efendim. Bunun yanında e, Kaptan Köşkümüz var. Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi İsmet, İsmet var. Sosyal Hizmetler Konağı var. Spor salonları var efendim. İlaveten kültürel faaliyetleri olduğu çok özel bir yer. Sergi alanları var. Fuar alanları var. Konserler yapılıyor. Çok özel konserler yapılıyor. Defineler yapılıyor. Özel günler için, diğer günler için. İlaveten en güzel sokak sanatçıları için sokak, sokak sahneleri var efendim. Gerçekten çok güzel. Bunları hep beraber gezeceğiz, dolaşacağız. Sizleri de Büyük İstanbul Otogarı'na bekliyoruz. Burası bambaşka bir hayat. Kültürün, sanatın, müziğin, eğlencenin, eğitimin ve sporun olduğu çok özel bir yer. Herkesi bekliyoruz. Otogarımız üstten üç kat, alttan da üç kat efendim. Toplam altı kat, ara katlarla hariç efendim. Gerçekten çok özel. bin dokuz yüz doksan dörtte faaliyete giden çok özel bir yer efendim burası. İstanbul Büyük Otogar efendim. Ayrıca buradan da yurt dışına gidiliyor efendim. Avrupa'ya gidiliyor. Artı e, Rusya, Azerbaycan'a, İran'a, Irak'a, Suriye, her tarafa gidiliyor efendim. Türkiye dışında efendim. Otogarın içinde de Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Büyük İstanbul Otogar Eğitim Merkezi var efendim. Gerçekten çok güzel. Üstünde de Galata Kulesi var efendim. Yine dünyada ve Türkiye'de dünyada ilk ve tek olan otogarın içinde otel olan tek otogar efendim. Büyük İstanbul Otogar efendim. Yine bir büyük sürpriz var efendim. Bir saniye bekleyin. Dünyada ve Türkiye'de otogarın içinde tek kapalı çarşı olan yer yine Büyük İstanbul Otopark efendim, e, Gara, Otogar efendim. Burada da metro girişi var efendim. Yaklaşık sekiz tane kapalı çarşının kapısı var efendim. Her kapının ayrı ayrı yeri var, e, ismi var efendim. Burası Yedikule kapısı efendim. Her kapının girişinde böyle olan şeylerin e, Listesi var efendim. Gerçekten güzel. Bunun ilaveten bunun İngilizce ve kabartma yazısı da olsa daha güzel olur. Ayrıca burada en önemli olan Hasan Ali Yücel etkinlik salonları var efendim. Bunun içinde hep diyoruz otogarımız hem kültürel faaliyetleri var hem de sosyal alanları var efendim. Gerçekten çok güzel. Büyük otogarın içinde ayrıca noterimiz var efendim. Gerçekten çok güzel. Burada da nallı kapımız var. Çok güzel. Ayrıca burada çok güzel doğal ve çevre alanları var. Yeşillikler var. Gerçekten güzel. Burada herkese hitap edecek iş yerlerimiz var efendim. Gerçekten çok güzel, bakımlı, tertemiz. Çalışanlarımız güler yüzlü. Bunun yanında bu güzel otogarı bize kazandıran ve böyle tertemiz tutan, bu hizmette devam ettiren Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, emeğe geçene, çalışana, mimarına, mühendisine, güvenlikçilerine hepsine teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel, güler yüzlü e, hizmet veriyorlar. Ayrıca çok güzel bir tesis kazandırmışlar. Bu yönden tekrar Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz efendim. Burada da oturan güzel bir dostlarımız var, hayvanlarımız var. Onlar biliyorsun ki bizim kardeşlerimiz, köpeklerimiz, kedilerimiz var gerçekten burada. Ayrıca burada çöp kutularımız var, çok güzel böyle. Gerçekten hem buraya gelen halkımız tertemiz, çok titiz çevre ve doğaya karşı, hem de burada güvenlikçiler ve ilaveten temizlik e, görevlilerimiz çok iyi çalışıyorlar. Pırıl pırıl yapıyorlar her gün, her saniye otogarımız. Temizlikçi görevlimize burayı tertemiz tuttuğu için teşekkür ederiz. Ayrıca böyle iş yerlerinin önünde böyle yeşillikler ve çiçekler var. Kavanozlar, şeyler var efendim, saksılar var. Gerçekten çok güzel. Esnaf da çevreye ve doğaya çok duyarlı efendim. Böyle oturma yerleri var efendim. Gerçekten çok güzel. Burada da yine çöp kovalarımız var. Üstünde de izmariti var. Ne diyoruz? Devamlı her yerde çöp kutu, e, izmariti çöp kutuları var. Ama bunun yanında bizler olarak böyle güzel yerleri evimiz gibi her tarafı temiz tutmamız lazım. Büyük otogarımız girişinde böyle danışma yerleri var efendim. Ayrıca burada İngilizce de yazıyor. Gerçekten güzel. Çünkü hep diyoruz tüm e, yazılarımız temiz Türkçe olsun, büyük harfler olsun, artı İngilizce de olsun. Bunun yanında da kabartma yazı olursa daha güzel olur efendim. Gerçekten çok güzel. Danışma yeri efendim. Karşımızda çok özel bir yer efendim. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızın heykeli var efendim. Üstünde de Türk bayrağımız var. Kırmızı beyaz ay yıldızı Türk bayrağımız var. Sonsuza dek her yerde dalgalanıyor, dalgalanıyor efendim.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mız der ki, ekonomik yaşamın faaliyetiyle canlılığı ancak ulaşım araçlarının, yolların, trenlerin ve limanların durumuyla derecesiyle orantılıdır. Gerçekten çok güzel söylemiş. Ne zaman söylemiş Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk? bin dokuz yüz yirmi iki yılında söylemiş efendim. Sonsuza dek her yerde yaşıyorsun Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mız. Karşımızda çok özel bir resim var ve fotoğraf var efendim. Beyazıt Kulesi efendim. Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu Beyazıt Kulesi'nin açıklamasını ve e, güzel özelliklerini anlatıyor. Bunun yanında İngilizce anlatım da olsa, İngilizce yazım da olsa çok güzel olur. Özellikle turistler için, gurbetçiler için ve gençlerimiz için. Otogarımızın en güzel tarafı da güvenlik önlemleri en yüksek yüksek noktada tutmuşlar. Burada da çok güzel güvenlik alınmış. Bu aşağı inen ve otobüslerin park ettiği, geçtiği yerler, ilaveten metronun geçtiği yerler. Bir burada var, bir de bu tarafta var. İki tane yer var ama böyle e, tel örgüleriyle, demirleriyle ve ipleriyle güvenlikli alımız hem çocuklarımız için hem yaşlılar için gerçekten güzel. Çünkü biliyorsunuz ki güvenlik çok önemli efendim. İnsan güvenliğinin dışında böyle güvenlikler de çok önemli efendim. Burası da otogarın en güzel yerlerden biri efendim. Büyük İstanbul Otogarı hatırası. Herkes gelip resim çekildikleri çok özel bir yerde. Biliyorsun ki her İstanbulluya gelenin mutlaka bir otogarda ayağa basmıştır, yürümüştür. Burada, buraya gelince mutlaka resim çekilir. Anı olarak yapılır. Ayrıca burada hayvanlarımız var. Biliyorsun hayvanlarımız hepsi aşılı. Veteriner kontrolünde geçiyor. Düzenli aşılar yapılıyor. Evet arkadaşlar, buraya gelip güzelce romantik romantik resim çekilebilirsiniz. Bu da dedik ya, dünyada ilk kez otogarın altından metro geçen tek bir yer neresi diyoruz? Büyük İstanbul Otogar efendim. Buradan metro, metrolarımız geçiyor. İstanbul her tarafına bağlantı yapıyor. Ayrıca burada da çok güzel e, yine güvenlik önlemleri alınmış. Hem çocuklar için hem yaşlılar için. Gerçekten çok güzel efendim. Burası sadece bir otogar değil efendim. Dünyanın ve Türkiye'nin ve İstanbul'un simgesi olan Kız Kulesi var efendim burada. İlaveten buranın en güzel ne dedik demin? Sosyal alanların olduğu ve e, sosyal faaliyetlerin olduğu, kültürel faaliyetlerin olduğu çok özel yer. Burası da Evliya Çelebi Kütüphanesi efendim. yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün açık efendim. Ücretsiz internet var burada. Buraya gelen misafirlerimiz, ayrıca bu yakında oturan tüm öğrencilerimiz her türlü hizmetlerinden yararlanabiliyorlar. Ayrıca ödünç kitap alıp e, evlerine götürüp belli bir süre sonra getirebiliyorlar. Gerçekten çok güzel. Burası otogar üstünde bir otogar efendim burası.
Büyük İstanbul Otogarı, Büyük İstanbul Otogarı efendim Esenler'de. Çok büyük sürprizler var. Çok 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 gezeceğiniz yerler var efendim. Mutlaka buraya bekliyoruz. Size iki saat, üç saat, dört saat, beş saat yetmeyecek çok özel etkinlikler var efendim. Hepinizi İstanbul Büyük Otogarı'na bekliyoruz. Neredeyiz efendim? Esenler İstanbul'dayız efendim. Esenler ilçesindeyiz efendim. Kırmızı Elma bir sonraki de videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Yine Kırmızı Elma sıfır beş YouTube kanalının gezmeye, dolaşmaya, araştırma devamını hep beraber, hep beraber, hep beraber. Görüşürüz, görüşürüz. Sevgi, güler yüz, saygı içinde kalalım hep beraber, hep beraber. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet arkadaşlar, dünyada ve Türkiye'de İstanbul'da tek olan otogarda, Büyük İstanbul Otogarı'nda kadın danışma birimi hizmeti var efendim. Gerçekten çok güzel. Kırmızı Elma sıfır beş olarak her zaman şiddetin karşısındayız. Katliamların karşısındayız. Faciaların karşısındayız. Burada da kadına yönelik çok güzel, şiddete karşı kadına yanında olan birim var efendim. Gerçekten çok güzel. Bu yönden İstanbul, Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Devamlı kadınların yanında olduğu için. Ve böyle bir hizmette dünyada ve Türkiye'de ilk defa Büyük İstanbul Otogarı'nda veriliyor efendim. Otogarımızda da aynı havalimanında olduğu gibi kalkan otobüslerin saatleri ve yerleri ve peronları yazıyor. Ayrıca karşımızda da bankatı, bankamatik var arkadaşlar. Her türlü hizmetin özel verildiği çok özel bir İstanbul Büyük Otogarı'ndayız efendim. Burası da otogarımız içindeki kapalı çarşı efendim. Burada her türlü iş yeri var. Her türlü ihtiyaçlara uygun iş yerleri var. Uygun fiyatlarla satılıyor efendim. Yiyecek, içecekler, özel lezzetler var. Giyim mağazaları var. Diğer özel iş yerleri var efendim. Herkesi kapalı çarşıya bekliyoruz. Ama nerede? Büyük İstanbul Otogarı'nın içindeki oto, kapalı çarşıda bekliyoruz. Yanlış yere gitmeyiniz.